Merhaba arkadaşlar, Mentox Üçgen'den herkese merhaba. Yeni bir Hide and Seek bölümüyle beraber <laughs> seni konuşturtmayacağım Tarık.
Mentox.
Ne haber desene lan biz.
Ne haber?
Hayır. Ulan ne yapıyorsun?
<laughs> Lan ne haber de dedim, ne haber dedim.
<laughs> Ya bir sus amına koyayım. Hatta sen de
Ne bende?
bir daha oynamayacağım seninle filan. Küstüm.
<laughs> Oynamayacağım ben.
Benim babam polis filan. Enişte asubay.
Amcam da eniştem de aslan. <laughs>
İsmini ver.
Arası çocuğu. <laughs>
Abi beş, dört, üç, iki, bir ve saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Dur, açılacak.
Açıldı.
Aa, ne, sen ne oldun?
Bu ne lan böyle?
Ben karpuz oldum. Tam bana yakışır bir şey.
Abi müthiş karpuz.
Müthiş karpuz ne lan? Sen ne oldun lan?
Karpuz?
Kanka. Çok cenabetiz.
Ha. Niye? Abi biz nereye gideceğiz?
Abi burada karpuz yok ki. Karpuz karpuz. <laughs>
Karpuz.
Odanın içindeyim. Ulan ev. Evin içinde karpuz yok abi.
<laughs> Bak ne yazıyorum.
Kaç! Olabildiğince hızlı kaç. Yoksa bir yürüyen bir melon olursun. Ben karpuzum lan.
Yürüyen bir melonum. <laughs>
Öyle olmadı lan hatta. <laughs>
Hey ben burada... Ah siktir. Adam var. Of abi çok iyi.
Arkadaşlar.
Adam.
He, adamı öldüreceğim hey. Tabii adam beni öldürmezse. Kaç lan. Hey! Öldüm. Aa, ne güzel. Şimdi Tarık malını bulacağım. Tarık şu an kameraya öyle bakış atıyorsun ki.
<laughs>
<laughs> Çok seksisin, lanet olsun. <laughs>
Adam, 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 adam var, adam.
Evet arkadaşlar, Tarık. Benle uğraşmayacaksın bak. Tarık bana daha demin kamerada bazı şeyler gösterdi. <laughs>
Hayır!
Ayağını gösterdi ve ayağı ondan yakışıklı çıktı.
<laughs> Seni, seni keserim bak şimdi. Bak bak buraya gel gel. Bir haydi. Arkamdan gel.
Gel lan buraya. Taşak.
İbnenin doğurdu. Oha içeri girdim. Oha abi çok laglı. Son oyuncu senden nefret ediyorum manyak.
<laughs> Reklam verdik kanka.
Abi. Abi B S G ayol.
Abi B S G ayol. Ayol güneş ol. <laughs> Şu an kamerayı sikecekmiş gibi bakıyorsun. Abi çok ödüm kopuyor lan.
Abi webcam nasıl çekebiliriz acaba?
Abi sen daha otuz bir çekemiyorum. Daha ne webcam'i ya.
Ben sen miyim?
Bak çocuk beni arkam var tamam mı falan.
Annem örttü bunu daha geçen gün. <laughs> Yeşil örtümü. Güzel yapmışlar ha. Burada mısın?
He?
Yakındaysan alevde.
Abi karpuz bulmaya çalışıyorum.
Ay yanıyorum ayol.
<laughs>
Aha, karpuz mu arıyorsun? <laughs> Ben orayı kaçırmışım.
Tarık arkana bak.
Aman tanrım nasıl olur? Aa!
Gel lan buraya.
Aa! Kalk, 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 kalk.
Kalmış biz ne yapıyoruz?
Ha?
Üç kişi kalmış biz ne yapıyoruz?
Aman tanrım buldum. <laughs> Kaçmalıyım.
Fatma Gül buraya gel.
<laughs> Sanki.
Abi.
<laughs>
Beni nereye götürüyorsun piç? Bak altta yazdıkları yoruma bak.
Ben gidiyorum beyler sıkıca. Hadi lan çok sıkıcı.
Ben sana dedelim, dedelim, dedelim.
Dedeli.
Dedeyim falan böyle.
Nasıl?
Adamları siktir et kanka. Biz kendimiz takılalım.
Aynen. Kanki ne yapıyorsun ya bugün? Valla çok öküze benzettim de ben seni.
Kanka Team Fortress yapalım mı?
Hayır.
Neden? Arkadaşlar bu arada e, Infestation adlı bir oyunu oynayacağız.
Nerede o piç?
Yani yakında ya da yılbaşına doğru videolarımız gelebilir.
Videolarımız gelebilir.
Ve bize öneri, öneri, lan bir sus lan.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Önerilerinizi istiyoruz. Ve
Nah sana öneri pezevenk gavat.
hadi oğlum amcanı pezevenk de.
<laughs>
Ee, nasıl gülüyorum piç?
Türklerde.
Oyunun bitmesine son otuz saniye.
Hadi abi Türklerde.
Ne?
Yo pardon şey İngilizlerde.
Ha. İngilizlerde. Hey dostum, çocukların yanında küfretme. Lanet olsun Jack.
Türklerde.
Türklerde. Hadi oğlum amcanı pezevenk de.
<laughs> On sekiz bir şu tamam.
<laughs> Abi biraz ayı sikti seni sandım.
<laughs>
<laughs> Geliyor odaya şak şak şak.
Abi sen olmasan bu kanal nasıl yürür? Zaten yürümüyor ama. Neyse. İyi arkadaşlar yani bizden de bu kadardı yani.
Kanallar yürümez.
Yani sen bilirsin tabii arkadaşım ama yani yani siz bilirsiniz arkadaşlar.
Abi bu kısa sürdü lan.
Ben, ben sizin ağzınızı kırabilirim. <laughs> Bu da size koyabilir falan. Şaka şaka. Şaka tabii bunların hepsi.
Ha, benim adım C falan böyle.
Cem Cem on iki. Ne yapacağız? Hadi bitirelim videoyu. Geri zekalı pazara gidiyor.
Video. <laughs> Pazardayım papa.
Kanki kapattım.
Gelme. Gelme lan hiç. Gelme.
Ben ha kapattım.
Kapattım lan videoyu. Abi hide and seek yapmayalım.
Ben sik yapacağım zaten.
Abi hide and seek çok sıkıcı lan. Mines'ı deneyelim, Mines'ı.
Ben var mı kanka?
Abi lobiye gel, lobiye.
Kanki biliyor musun? Daha videoyu bitirmemiştim. <laughs> Dur bitireyim.